Popülasyonlardaki dağılım modellerinin oluşmasında hangi faktörlerin etkili olduğu istenmektedir. Arkadaşlar, popülasyonu oluşturan bireyler yaşam alanlarında değişik modellerde dağılım göstermektedir. Dağılımın popülasyon artışı üzerinde etkileri bulunmaktadır. Popülasyonun büyüklüğünü tahmin edebilmek için dağılım modellerinin bilinmesi gerekir. Sıcaklık, nem, rüzgar gibi çevresel faktörler dağılım modellerinin oluşmasına etkilidir. Dolayısıyla arkadaşlar çevresel faktörlerden rüzgar ve coğrafik özellikler dağılım modelinin oluşumuna etki eder. Bunun yanı sıra eğer bir dağılım modelinde alan savunması veya besin rekabeti varsa bu düzenli dağılım olacaktır. Ancak bireyler belli alanda toplanmış ise gruplar oluşturmuşsa bu arkadaşlar kümeli dağılımdır. Yani diğer durumlarda dağılım modelini etkiler. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Hızlı büyüme gösteren bir popülasyon için hangi ifadelerin söylenebileceği istenmektedir. Arkadaşlar, hızlı büyüyen popülasyonlarda yaş piramidinin yaklaşık olarak bu şekilde olması düşünülebilir. Burada genç bireyler yaşlı bireylerden çok daha fazla olacaktır. Buna göre popülasyondaki genç nüfus fazla olduğundan yaş piramidi oluşturulduğunda geniş tabanlı bir piramit ortaya çıkar, doğru olacaktır. Doğum oranının ölüm oranından fazla olması veya içe göçün dışa göçten fazla olması arkadaşlar büyüyen popülasyonların özelliklerindendir. İkinci öncülümüz de doğrudur. Popülasyon yoğunluğundaki artışa bağlı olarak bir süre sonra büyüme hızında düşme olması olağandır yorumu da yapılabilir arkadaşlar. Büyüyen popülasyonlarda popülasyon yoğunluğu zamanla artacaktır. Dolayısıyla yoğunluğun artması, yaşam alanının daralması büyüme hızını bir miktar düşürebilir. O halde sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olacaktır. Grafikteki verilere göre hangi ifadelerin söylenebileceği istenmektedir? Arkadaşlar, bakterilerin birey sayılarını düzenli aralıklarla iki katına çıkardığı popülasyon artışına logaritmik üreme denilmiştir.
Buna göre birinci öncüde verilen birinci bakterinin logaritmik üreme periyodunun tamamlanma süresi, ikinci bakterinin üreme periyodunun tamamlanma süresinin iki katıdır ifadesini grafikteki verilerle bulmamız mümkün değildir. Çünkü birinci bakteri türü ikiden dörde yani iki katına kadar çıktığı süre arkadaşlar altı saat olarak söylenebilir. Ancak ikinci bakteri türünün ikiden dörde yani iki katına çıktığı sürenin grafikte kaç olduğu tam olarak verilmemiş, ikiden beşe çıkışı gösterilmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar birinci öncül grafikten çıkarılamaz. Birinci bakterinin birey sayısı aritmetik artış göstermiştir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Katlanarak iki katına çıktığı için birinci bakteride de yine logaritmik artış vardır. İki bakteri türünün çoğalması aynı üreme yöntemiyle gerçekleşir ifadesi ise doğru olacaktır. Arkadaşlar tüm bakteriler bölünerek eşeysiz ürerler. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmalıdır. Aynı türe ait iki farklı popülasyon için hangi özelliklerin farklı olamayacağı istenmektedir? Arkadaşlar popülasyonlardaki türlerin aynı olduğu ifade edilmiştir. Bildiğiniz gibi aynı türler farklı popülasyonlar oluşturuyorsa bu popülasyonların yaşam alanı birbirinden daha farklı büyüklükte olabilir arkadaşlar. Yani A popülasyonu daha geniş, B popülasyonu daha dar bir yaşam alanında bulunabilir. Dolayısıyla bu popülasyonların taşınma kapasiteleri de arkadaşlar yine farklılık gösterecektir. Ancak popülasyonlar farklı olsa bile aynı tür canlılardan oluştukları için üreme ve beslenme şekilleri benzerdir. O halde arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmalıdır. X ve Y popülasyonlarıyla ilgili hangi açıklamaların doğru olduğu istenmektedir? Arkadaşlar grafiğe baktığımızda X'in J tipi, Y'nin ise S tipi büyüme eğrisi olduğu anlaşılacaktır. Birinci öncüde verilen X popülasyonu ortama uyum aşamasından sonra geometrik artış göstermiş, ancak devamında ölüm oranındaki artışa bağlı olarak büyüklüğü hızla azalmıştır açıklaması doğru olacaktır. Arkadaşlar J tipi büyümelerde geometrik artış görülür. Ancak sonrasında toplu ölümler, salgın hastalıklar ve mevsimsel değişiklikler gibi nedenlerle birey sayısında hızlı bir azalma gözlenebilir.
Genel kural olarak Y popülasyonunun yaşam alanının daha büyük olduğu söylenebilir ifadesi yanlış olacaktır arkadaşlar. S tipi büyümede yaşam alanı J tipi büyümeye göre daha büyük değildir. Kaynaklar daha sınırlıdır. Ancak doğada daha nadir görülen J tipi büyümede kaynaklar boldur, yaşam alanı daha geniştir arkadaşlar. Y popülasyonunda görülen gelişim tipi genellikle X popülasyonunun gelişim tipine göre daha da doğada daha yaygındır ifadesi ise doğru olacaktır. Arkadaşlar J tipi büyüme doğada nadir görülen bir olayken J tipi büyüme yerine S tipi büyüme daha yaygın olarak doğada görülmektedir. O halde sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır. Verilen ifadelerden hangilerinin söylenebileceği istenmektedir? Arkadaşlar, popülasyonlarda üç çeşit dağılım modeli vardır. Kurtlar belirli alanlarda toplanmış, gruplar oluşturmuş ve aralarındaki uzaklık ve grupların içerdiği birey sayısı farklılık göstermiştir. Bu dağılım arkadaşlar kümeli dağılımdır. Alan savunması, besin ve çiftleşme rekabeti gibi popülasyondaki bireylerin birbirini doğrudan etkilediği durumlarda ise düzenli dağılım ortaya çıkar. Düzenli dağılıma sedir ormandaki sedir ağaçlarını örnek gösterebiliriz. Bireyler arasındaki uzaklık birbirine yakındır ve bireyler arasında sıkı bir etkileşim vardır. Son dağılım modelinde ise arkadaşlar bireylerin dağılımında karşılıklı bir etki yoktur. Bireyler kendileri için daha uygun alanları seçer ve aralarındaki mesafeler farklıdır. Çok yaygın görülmeyen arkadaşlar bu dağılımda kara hindiba tohumları rüzgarla rastgele taşınmakta ve rastgele dağılım gösteren yaşam alanları oluşturulmaktadır. Buna göre öncüllere bakıldığı zaman birinci öncülde verilen kurtların avlanırken gruplar halinde dolaşması dağılım modelinin oluşmasının etkili olmuştur ifadesi doğru olacaktır. Arkadaşlar gruplar kuruluyorsa bu bir kümeli dağılım modelini oluşturur. Sedir ağaçları yaşam alanlarına aralarında yaklaşık aynı mesafe olacak şekilde yerleşmiştir ifadesi doğrudur. Düzenli dağılımda arkadaşlar bireyler arasındaki uzaklık birbirine yakındır. Kara hindiba bitkisinde tohumların etrafa dağılmasında rüzgarın etkili olması bu türe ait bitkilerin gelişi güzel biçimde ortaya yayılmasına, yani rastgele dağılım yapmasına neden olmuştur. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir.
Çevre direncinin yüksek olduğu otçul bir popülasyon için hangilerinin söylemesinin doğru olmayacağı istenmektedir. Arkadaşlar, popülasyonun büyümesini sınırlandıran faktörlere çevre direnci denir. Bir popülasyonda çevre direnci yüksekse bu popülasyonda büyümenin sınırlandırılması gerekir. Buna neden olarak otçul popülasyonun avcısı olan türün, yani avcı canlı sayısının artması neden olarak gösterilebilir. Tür içindeki rekabet artıyorsa çevre direnci artacak, yani popülasyon büyümesi sınırlanacaktır. Ancak besin kaynaklarının bol olması, besine ulaşmanın kolay olması, üreme hızının, hayatta kalma oranlarının yüksek olması çevre direncinin yüksek olduğunu göstermeyecektir. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olmalıdır.